Söylemek istemiyorum gerçekten. Valla. Ama söylemeden de duramayacak gibiyim. Yani söylemek istiyorum ama söylemek istemiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Anlamıyorsunuz. Beni anlamayacaksınız. Tülay gelecek hesaplaşacak seninle demiş. Benle kimse hesaplaşamaz baba. Benle kimsenin ne parası kalır ne de alacağı kalır. Bizde öyle bir dünya yok ya. Kimsenin alacağı da parası da olmaz bizde. Şimdi şuna getireceğim o konuyu, az önceki konuyu. Şimdi ne oldu biliyor musun az önce? Ben gittim ya içeri tuvalete. Ha. Sonra böyle baktım dilim damağım kurumuş falan. Şey yapayım dedim. Yani böyle bir bardak su falan içeyim dedim az önce. Ne oldu? Söylemek istemiyorum gerçekten. Gerçekten söylemek istemiyorum. Hayır hayır. Evde su yok. Evde su yok. Ayaz'ım hoş geldin bebeğim. Şimdi ben bu kazandığım parayı ne yapayım babacığım? Saat gecenin 23'ü, 11.30'u. Sen gel milyon milyar milyarlar kazan. Evde bir bardak su olmasın. Böyle zenginliğin koyayım ben ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz ya. Hayır. Böyle bir şey olamaz baba ya. Yaman bebeğim. Doğru, doğru, sıkıntı yok. Ya. Evet arkadaşlar, şöyle bakayım diyeceğim de bakmıyorum. Şu anda birine sarmam lazım. Birine sarmam lazım. Kime sarsam diye düşünüyorum şu anda. Erkek ya demiş. Yalnız kurt eyvallah. Kevser koş kız abine su ver. Evlerimiz ayrı be. Yoksa koşar verirdi o canımın içi benim her şeyim. Mua, canım. Abi su yoksa soda iç demiş. Sağ ol canım ya. Sağ ol oğlum bu. <laughs> Abi almıyorum Tülay'ı Mülay'ı ya. Tülay gelsin bir kere de o beni arsın. Ben niye bunu alıyorum ya? Şey mi lan burası? Alo Kekeç miyim? Evet. PK sipariş edecektim. Ne PK'sı oğlum? Sakin olun ya. MC'ye sardım şu an. Nasılsın abi demişler. Ay kekeç, Kevser kalbini yerim. Şimdi şöyle bakayım. Arkadaşlar sıralama şu anda çok iyi. Yani çok iyi, mükemmel. Ama artlardan yukarı doğru böyle yükselebilecek bazı, bakayım şöyle. Şöyle bakayım, namuslu, namussuz, namussuz, namussuz. Tam orospu. O.
Ben de
Beni bekliyormuşsun.
Ya sen niye beni bu kadar bekletiyorsun acaba?
Öyle işte.
Hayır yani bekletilmeyi sevmem. Bunu biliyorsun değil mi Tülay'cığım? Bir daha olmasın sakın.
Bakarız. Sırayı alıyoruz ya o yüzden.
Sıraya mı alıyorsunuz?
Çok PK yapıyorum ya.
Anladım. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
İyi senin.
İyi vallahi ne yapalım. Tülay seni bekliyor bekliyor dediler. Ben de dedim ki her seferinde ben Tülay'a gidiyorum. Bir kere de o benim misafirim olsun dedim.
İyi demişsin.
Ha yeter. Geliyorlar böyle Tülay'ı al Tülay'ı al. Almıyorum dedim. Kızdım yani en son.
Yani işte chat de şey yapıyor yani.
Evet evet kesinlikle. Bu kim? Bunu tanımıyorum.
Atıyorum.
Bunu reddettim.
Kenan sana saydırıyor diyor.
Ne diyor?
<laughs> Atıyorum yani hani diyorlar ya ikideki sana laf söylüyor.
Evet doğru. Şimdi şöyle Burak abi falan yok burada. Ona göre davranalım olur mu?
Tamam.
Kim yani öyle yok ya. Burak abi falan yok. İntikam alacaksanız o gün bugün değil.
En son siz mi yenmiştiniz ki? İntikam mı vardı?
Ben sana diyeceğim. Ben sana istek yollayamıyorum. Neden?
Bilmem neden.
Beni at bir daha geleyim. Bir daha ben geleyim bu sefer hadi.
Başkası geliyor. Ha tamam.
Yok hep. Dur ben geliyorum Cenab sen atma dur zahmet etme sen. Arkadaşlar bilerek attım. Şimdi aramızda bir toplantı yapacağız tamam mı? Şimdi en son ben bunları yendim abi. Yanlışlıkla yendim ben bunları. Ben bunları yenince bunlar bugün büyük ihtimalle bunlar bugün beni... Ya o derece. Ama biz elimizden geleni yapalım yine. Biz yine elimizden geleni yapalım. Evet nerede o bir istek atayım ona dur bakayım. Aa yok lan nerede lan bu? Aha kayboldu vallahi. Sıralama var mı? Sıralama da var mı? Gözüküyor mu? Göremedim. Nerede? Ha burada. Ey canım benim. Bu hesapla Alo Tülay'cığım sesim geliyor mu?
Ha, şu an geliyor.
Harika süper. Görüntü net, sesimiz güzel. Ha, bir sıkıntı yok değil mi?
Evet.
Tamam harika. Hazır mıyız peki?
Evet hazırız. Çabuk atalım. Birisi
Doğru çok vurma ya.
yok be.
Evet arkadaşlar baktık ki çok vuruyorlar. Donma taktiği yapacağız. Elek olmaktansa donmak daha iyi ya. Sen benim sesimi kapatmadın değil mi? <laughs>
Beyinler çıkmıyor. Evet arkadaşlar ekranlara tıklayalım.
Ay Sinan Bey hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Şimdi şöyle hemen chat'e bakayım. Chat'le biraz ilgilendikten sonra. Ooo, kopuyor muyuz gençler?
Ne oldu?
Haydi chat!
Ne?
İki katı geldi, iki katı. Tülay, senin orada kimse var mı?
Yani şu an 556 kişi var ama hani aradığın birisi var mı?
520 aşağı yukarı öyle olsa öyle olsa. Ha.
Ona göre yok diyeyim.
İyi yani, yine de kötü değil. Demek ki öbür parçaya geçmemiz lazım. Evet gençler, iki katını tamamlayabiliyoruz mu yoksa farklı şeyler yapalım mı? Ne diyorsunuz? Chat! Abi arkadaşlar bir hayat belgesi verin, bir şey verin ya. Şş, kendinize gelin. Alo. Eliminan dayı.
Böyle bırakıp gitme köhne bir evde.
Elif. Elif'ten kalpler geliyor. Elif teşekkür ederim. Çok sağ ol canım seni. Eyvallah sağ ol. Evet Kral Şakir hoş geldin. Kral Şakir hoş geldin, merhabalar. İki katını tamamlayamadık. Onlar da tamamlayamadı. Bu PK tamamen elimizin bileğimizin gücüyle. Kim kime dumduma.
Beni böyle bırakıp gitme köhne bir evde.
Yani şu PK'yı Burak abinin kaçırmamak istediği bir PK aslında. Ama yapacak bir şey yok. Kendileri bugün yok.
Niye kaçırmak istiyorsun ki? Allah Allah. Kaçırsın bırak.
Allah Allah, ne oldu?
Hmm.
Tülay içinden şey diyor. Manyak ne diyor?
Kaçırsın bir kere de ne olmuş?
Ben hissediyorum ya, Burak abi bence bir şeyler olacak gibi hissediyorum yani. Böyle ona böyle Allah'ın vahiy yoluyla ona bir şey inecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum.
Ha şu an yok gelebilir diyorsun.
Bilmiyorum. İnan hiç haberim yok.
Hmm.
Onlar da pusu. Az.
Yok Instagram'dan yok Instagram'dan vermiyorum link.
Az. Gölge giriş yapıyor. Gölge. Teşekkürler. Elif'ciğim sağ ol. Bebeğim. Şimdi. Ya Şakir. Evet Tülay'cığım, herkese sorduğum soruyu sana da sormak isterim. Hazır mısın?
Neymiş?
Ama böyle anlık cevaplar istiyorum böyle. Anladın mı? Şak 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 şak.
Bakalım.
Başarabilir misin?
Söyle.
Bunu başarırsan bizden 1,5 kilo sivri acı biber.
Niye sivri acı biber yiyorum başarı?
Kızım kilosu kaç para olmuş, haberin var mı senin? Kimse alamıyor. Ya.
Sor bakayım.
Telefonuna baktığında gördüğün o mesaj karşılığında "Aa!" dediğin o mesaj ne olabilir?
<laughs>
Değildir bence, inanamam. Hayır hayır, olamaz olamaz.
Ay şaşırdım böyle.
Evet.
Mesajımı söyleyeyim.
Yok, mesajı göster Tülay, Allah rızası için ne olur ya.
Evet oluyor, ne olmuş? Tamam, okey.
Telefonuna gelen o mesaj sonrasında mesajı görünce vermiş olduğun o gülümsedeki tepki var. O tepkinin karşılığında ne mesaj gelmiş olabilir onu soruyorum. Ne gördün o mesajda? <laughs> Allah ya. Allah'ım şimdi bu elimdeki telefon tamam mı?
Diğer soruya atla. Diğer soruya geç.
Elimle gösteriyorum. Elimle bak.
Diğer soruya geçer misin lütfen?
Ha, nasıl anlamadım bir daha.
Diğer soruya geç. Başka yok mu?
İşte sen daha birini cevaplayamadın ki diğerini nasıl geçeyim ya?
Evet.
Bak telefonuma mesaj gelmiş.
Okey.
Bak ne gelmiş? Abi gölge birazdan hediye atacak demişler. Aa, gölge, ananı
Ya!
Yanlış mesaj geldi. Nasıl? Ağzını burnunu yerim senin ben. Kapı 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 kapı. Yani gerçekten
Aa diyeyim böyle. Ha?
şey bak işte az önce telefonuma gelen mesaj buydu. Tepkim böyle, anladın mı?
Ne diyordu mesajda?
Gerçekten Nassam Beyciğim, gerçekten bunu çok içtenlikle söylüyorum.
Boynuma dolarım.
Estağfurullah yeğenim, ben seninkini boynuma dolarım.
Estağfurullah, çok kibarsınız.
Eyvallah.
Boynuma dolarım. Happen accidentally still.
Hak etti adam şimdi yani.
Tebrik ederiz.
Ay teşekkür ederim, çok sağ olun. Bize son saniye pus yapan kimdi o acaba?
Sence?
Help mi?
Help.
Help.
Ne help help işte.
Help, help, help.
Ne olmuş?
O biliyor ne olduğunu, anlamıştır. Help anladın mı? Anladıysan gel buraya bana öpücük at çabuk. Hadi. Çabuk. Çabuk.
Asa atar.
Sana demiştim. Muhammed Nassam yakalarsa.
Tamam hadi tebrik ederiz. Gidin.
Gidelim mi?
Gidin bari.
Evet, çok güzel bir PK'ydı. Çok zevk aldık. Çok harika.
Evet, mesaja daldım çünkü. Sen mesaj okuyordun, daldık mesaja. Ben anlamadım.
Mesajda şey yazıyordu.
Ne?
Sen sus, gözlerin konuşsun.
Hmm.
Peki Tülay Bülbül'e ve Tülay Bülbül ailesine hayırlı geceler diliyoruz efendim. Kendinize çok iyi bak. Aa, Nassan bir şey yazdı. Dur dur. Bir dakika dur, bir şey yazdı dur.
Ne yazdın?
Bilmiyorum, belki 5 PK falan der.
Ne mi?
Dur yolumuzu bulalım. Allah rızası için. Dur dur bakayım dur Allah.
Allah.
Şimdi aa, çeviremedim.
Ben kabul etmiyorum.
Ne yazmış arkadaşlar? Ha dur çeviriyorum. Çevir. Umarım bu kız bana kızmaz demiş. Yok ya. Yok yok.
Kızdım ona. Sürekli çok kızdım.
Yok yok Nassan bir şey diyeceğim sana bak. Bu kız girl, you dua. Yani sen bana her attığında o bana dua ediyor. Bizde dua böyle. Bu yüzüne içine doğru dua. Yani komple Allah böyle sonuna kadar razı olsun demek bu.
Vallahi.
Puh maşallah maşallah maşallah. Puh, maşallah gibi gibi evet. Kızım dursana, adam 40 yılın başı bir geliyor. Bak zaten ortalık karışık.
Bir de kızmaz diyor. Daha ne yapayım? Neyse tamam.
Şey yapsana gitmeden böyle Nassan'la böyle.
Geldi alkış yapıyor bana.
Sen.
Tükürdüm diye.
Al işte gördünüz değil mi? Destekçi nasıl çalınır? A, B, C.
Nasıl? Eyvallah biliyor mu?
Tabii biliyor, bilmez mi? <laughs>
Tamam.
Bana bak bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen para çekebiliyor musun?
Ne yapacağım? Çekemiyorum.
Çekemiyorsan bu aşkı durma git durma. Herkes Bigo'yu geçiyormuş.
Niye sen çekiyor musun?
Sen de geçecek mi? Evet çekiyorum.
Sen çekiyor musun? Çekiyor musun?
Evet. Evet.
Nereden çekiyor?
Yani şimdi
Anladım. Okey.
Migros'un karşısında Ziraat Bankası ATM'si var. Bankası ATM'si var.
Evet. İşte ben de oradayım.
Oraya gidiyorum. Ama dün yıktılar orayı yalnız.
Öyle mi?
Evet. Dün orada olmaz.
Allah Allah.
Hı-hı.
Bir problem yoktu. Hala devam ediyor.
Çünkü Ziraat Bankası yok orada. Yani öyle bir problem var.
He.
Evet, tamam Tülay'cığım hadi güle güle.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Abi.
Durmuyor deli yüreğim. Nasıl Muhammed? Muhammed nasıl?
Yeryüzü almıyor
Bedenimi... Oğlum bu ne ya? Oha! Oo, iki tane arabanın arasında mı kaldım ben şimdi? Yok artık. Oğlum bu yeni birdik kim? Kimsin lan sen? Gel lan buraya.
Bilmiyorum. Aa, beni reddetti. İşte korku dediğiniz böyle bir şey. Burak 25. Abi ya gerçekten bir şey söyleyeceğim. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Allah yemin ederim.
Elinin ayarını sikeyim senin ben.
Yemin ederim bu.
عساس انت معتصم. علي بابا بل علي، علي بابا بل علي.
ها هو، ها هو موجود، ها هو.
يلا جيب نص كيلو قهوة. على أساس معتصم الأحمد حبيبي، إذا بتتسوى على الناس طلع بتتسوى.
Duysa ağırlayamadıysak çok özür dileyerek söylüyorum. Saygılarımla, sevgilerimle abim benim, canımsın, ciğerimsin. Gerçekten.
Boynuma dolarım. Estağfurullah yeğenim, ben seni şimdi boynuma dolarım.
Estağfurullah, çok kibarsınız.
Eyvallah.
Boynuma dolarım. Happen accidentally still.
I love you, baby. Mwah, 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 mwah.
Dolarım boynuma. İstiyorsan kucağıma koy. Boylamasına fark etmez. Canımın içi hoş geldin bebeğim. Evet, Burak O 25 aramızda. Burak O 25. Abi şimdi bu adamın başka bir yerde bir namı, bir adı olduğu için buraya geldiğinde onu nasıl mutlu edebilirim diye düşünüyorum. Yani öbür tarafta adam jet ski falan biliyor, oradan iniyor uçağa iniyor falan filan. Bir 15-20 saniye bu adamın adı her yerde böyle falan diye konuşamıyorum yani. Ben şimdi burada ne desem diyeyim olmuyor yani. Olmuyor. Burak abi. Dur.
Öyle giderim abi. Bir de Mahmut abiyle giderim.
Arkadaşlar şurada bir tane Arap var ya. Bu Arap'ı kesinlikle alacağım şimdi. Ağzını burnunu kıracağım bunun. Bunların evi yok mu ya? Bunların evi barkı yok mu oğlum? Siz eviniz yok mu?
أيوه يلا وين من علي بابا بل بطلت.
PK yap. Billah ben nasıl PK yapayım babacım? Adam korkmuş alamıyor beni. Burak abi çete düşmüyor yazın, bilgin olsun ha. Yazıyorsan eğer bilmiyorum. Aleykümselam ya. Burak abi aleykümselam.
طيبة ايما.
شو بدك بالكمون والفلفل؟
حبيبي هيك تعمل لي إياهم مثل هيك المهم هيك.
طيب هذا الجاط، ها هذا الجاط راح أجيب لك وبشي.
يلا عيفه عيفه قدامي حطه. يلا روح قوم بعد ايديك. قوم عبراقبك راقبوا لي اياه.
نفهم احنا بالواجب دوم
ماريا يا ماريا يا سندي بهالبرنامج.
Alayına Mokoko.
O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bizim abimiz için bir görselimiz yoksa neyimiz var babacım? Çok iyi biliyorsunuz neyimiz olduğunu. Biliyorsunuz değil mi neyimiz olduğunu? Hı? Biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Nereden bileceksiniz? Siz
مليون لعيون شعب فلسطين. أيوه يلا أيوه أيوه ارجع كل شيء بضحك ضيفوه. تعال عندي بقى يا باباتي، اشلح لي القميص وجيب لي قوم ادهن لي حولك وبلش. يلا طلع بتدهن لي أبيض. يلا رجع.
هذا مو حكم، هذاك الهوا هذا.
حبيبي هيك حكمي تتذكر.
Ondan sonra neler oldu bilmiyorum, neler yaşandı. Hala arayacaksın. Saat gecenin kaçı olmuş?
بهار آمد دلم تنگه، هوا سرده دواره خدا.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Adım adım. Adım adım Balıkesir'e adım adım. Çok az kaldı. Eliminen dayı.
نماندم داغ ای درد که همی
O zaman ne yapacaksın çok merak ediyorum ya gerçekten.
میمانه تو چشم من مثل شیشه، مثل شیشه.
بدي طلع معتصم، بدي اشرب.
Birazdan Universal ya aslan düşer şimdi. Yapmadığı şey değil. Geldi mi? Gelmedi mi? Abi biz... Aa gitti. Bence o tuvalete kalktı. Yanlışlıkla. Nereye geldiğinin farkında değil. Yani daha yeni fark edince bence tuvalete daha yeni gitti şu an. Geleyim mi Burak abi? Elimle tutayım istiyorsan. Evet şöyle yapalım efendim. En iyi iki de biziz. En iyi dörtte de kardeşimiz var. Zabil'i çok severim. Çok düzgün ve çok da güzel bir adamdır. Saate bak Kenan demiş. Neyine bak sona ha. Önemli değil. Gelir şimdi, duramaz o biliyorum. Yükleme yapıyordur şimdi o. Şerefsizim. Bir de var ya sinirlendiyse şimdi en iyi birim var ya. Ya vallahi yemin ediyorum. Allah'ım şarjı bitsin, interneti bitsin. Gelmesin gitsin. İyi uydu. Şarkının ismi ne? Huda Havar. Havar havar.
دیدم تو کوچه بیچت زیر باران، زیر باران.
O zaman güzel bir şarkıyla devam edelim efendim.
گفتم یاد ای خانه چه ویرانه، چه ویران. چشم گریانه و حالم پریشانه، پریشان.
Perişanım.
من ماندم و ای حال داغان.
Sessiz.
Çok iyi. Bu da remix bak.
Gedebiləcəklər yerə baxdım, boş qalıbdı qəlbimin taxtı. Nə qədər var kim bilə vaxtım, bu qədər əziyyət vermə günahdır. Axı özündə döyünür bu ürək, səni çox gözün.
ابدا على الشاشة قدامك عم اطلع ما
عم بدهن عم بدهن كل هوا يلا.
فرجيني ما بقبل وجهك، ما بقبل ما بقبل ما بقبل ما يمنع، خلينا نفزولي 500,000 إذا بوجهك.
يا حبيبي عم نفذ.
قرب يلا قرب نفذ، طلع عم تطول طول.
تمام عم نفذ. حكمك بده.
Kapatıyorduk, denk geldiniz.
Öyle mi?
Hoş Evet.
Kapanışa mı denk geldik ya?
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ne yapalım? Yayın yaptık artık kapatalım diyorduk.
<laughs> Artık yolumuzu bulduk gidiyoruz diyorsun ya, anladım.
Aynen.
Öyle tabii canım, bir dükkanın açılışı bir de kapanışı oluyor illa ki. Neden ya? Tabii.
Ya günlük 2 saat yayın yapıyorum ama o bile bazen beni çok yoruyor. Bilmiyorum, koltukta oturmak beni çok yoruyor.
Şey mi peki yani 2 saatin mesela McDonald's'ta saati 10 dolara çalışıyorlar. Burger King'de de saati 12 dolara çalışıyorlar mesela.
Ya benim aslında ondan değil. Şöyle de oluyor. Çünkü ben kaldıkça chatim bana destek olmaya çalışıyor. Üzüleceğim vesaire diye.
Siz tamamen onları düşünüyorsunuz. Aa.
Ya ben yarın da yayıncıyım, bugün de yayıncıyım. Niye yani bir günde yükleneyim chatime? Öyle düşünüyorum.
Ay çok ince ya, çok ince düşünüyor.
Evet. <laughs> Ay ne var?
Yalansa bunda. İftira ise bunda. Gece başka yatıyor, sabah başka kalkıyor. Böyle bir adam.
Benden bahsediyor.
Cehennemden ben VIP almış oluyorum o zaman.
Chat! Kendine gel chat! MG burada. Evet, hanımefendi nerede yaşıyorsunuz acaba?
Aydın'da yaşıyorum.
Aydın'da yaşıyorsunuz. Peki, telefonunuza gelen mesajı gördüğünüzde çığlık atıp sevindiğiniz o andaki gördüğünüz mesaj ne olabilir?
Hesabına para geldi. Garanti Bankası.
Evet, bu da izlemiş. Bu da izlemiş belli. Güzel.
Sabah onu görünce çok mutlu oluyorum o mesajı. <laughs> Günüm güzel geçiyor.
Evet, iki katı geliyor efendim. İki katı sizlerle olacak birazdan. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizin gecesi güzel olsun efendim. Saatlerimiz 23.58 gösterdiğinde KEKEÇ KENAN Kekinde.
Arkadaşlar yapamazsınız.
Aman dikkat.
Güzel olur.
Ha?
Ay ne var? Dinleme sen de her şeyi.
Ama merak ediyorum lan.
Didim hoş geldin. Emin teşekkür ederim.
Evet.
İki katı başlıyor birazdan. Karşı tarafta boş değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. İki katı geliyor. Bak müzik eğitmeni öyle dondurma mondurma atma, ayıp ol. Ananı. Oha lan. Oğlum bak. Hata yapıyorsun. İhsan. Kim o? Kim o? Bak karşıdaki arkadaşım, bu topa girme. Ben olsam girmem. Vallahi girme lan.
Yo artık. Ay korktum be.
Korkma korkma, sana değil o. Sana Atanaydı.
Gel üstüme Ya bugün üçüncü aslan bu kafama yediğim ya. Yeter, yıprandım bugün.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben başta uyardım. Söyledim. İkaz ettim. Anlatmaya çalıştım. Ama karşıdaki beyefendi ecelini susamış. Yani cami duvarının eşidi gibi bir şey oldu şu an.
Olsun.
Sessiz teşekkür ederim aşkım. Çok sağ ol.
Sessiz, Allah cezanı vermesin. Yine karşıda. Evet, aslanın bir tanesini ondan yedim. Şimdi ikinci oldu.
Nasıl karşıda? Yok ya, sana mı atacaktı? Sen şu güzelliğime bir bakar mısın Allah'ını seviyorsan? Yani ne alakası var? Ne alakası?
Nazar değmesin tüfü.
Ben her zaman söylüyorum. Bırak sakalı bul parayı. Bırak sakalı bul parayı.
Aynen.
Bu iş böyle. Tabii. Burada güzelliğin bir önemi yok. Valla.
Bence de yok.
Ciddi söylüyorum ya. Biz ne güzeller gördük.
Bence de yok.
Ve Kekeç Kenan saatin en iyi üçü oluyor. Kekeç Kenan ve Kekeç Kenan ailesine canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok sağ olun efendim. Arkadaşlar biz bir olmadıysak olmak istemediğimizden olmadı. Yoksa
Can hoş geldin. <clears throat> Tunç teşekkür ederim.
Hilal Hanım, normalde yapmış olduğunuz bir meslek var mı efendim?
Bankacıydım ama ayrıldım, yakın bir tarihte sayılır.
Geri dönsen şu bizim içerideki çekimleri falan bir kapatsan, onu halletsen ya.
Vallahi yapılacak meslek olmadığını düşünüyorum.
Valla bence tam zamanı şu an. Şerefsizim. Bak yemin paraya para demezsin. Kur'an çarpsın.
<laughs> Doğru, insan hoş geldin.
Valla. Yapacaksın iki tane tık tık. Basacaksın abi. Milyonu sileceksin oradan. Milyarı kapacaksın.
<laughs> Sonra yurt dışına kaçayım. <laughs>
Doları sileceksin. Euroya bakacaksın. Bu iş böyle sen.
Haydi herkes arkadaşlar.
Evet. Zavi da 2 oldu. Evet. Evet. Ve dostumuz Zabil, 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 Zabil. O da bu saatin ikisi oluyor. Yan yana bizleri yan yana koyan MC'ye teşekkür ediyoruz efendim. Vay MC. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık. Ayağına, bacağına, parmak ucuna, gözlerinin ucuna, kirpik ucuna, tırnak ucuna, ne bileyim işte. Ayak baş parmağının